Pencerenin perdesini. Gelsene.
Gelemem ya, gitsene.
Kendimi dolaba.
Çok yaratıcı bu, hoppa.
Haydi.
Ne diye bağırıyorsun kapının önünde beyefendi?
Yumurta al dedi yumurtacıdan, yoğurt al dedi yoğurtçudan.
Hoppa. <laughs> Oy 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 Eminem nedir bu güzellikler? Ya, marulun dikeni eline mi battı?
İn aşağı diyorum sana.
İnmeyeceğim ya.
İniyor musun, inmiyor musun?
Al indim. Hoppa. Deli midir nedir ya? Başımıza iş aldık ya. He? Bela mıdır nedir be? Yürü be. Aa.